Suriye lideri Beşar Esad'ı ve Suriye'nin son yıllardaki çalkantılı durumu. Beşar Esad, 11 Eylül 1965'te Şam'da doğdu. Babası Hafız Esad, 1971-2000 yılları arasında Suriye'nin lideriydi. Aslen göz doktoru olan Esad, eğitimini İngiltere'de tamamladı. Ancak abisi Basil Esad'ın 1994'teki ani ölümünden sonra ailedeki liderlik görevi ona geçti. 2000 yılında babasının ölümünden sonra Suriye Devlet Başkanı oldu. Beşar Esad'ın başkanlığı, Batı tarafından reform vaatleriyle umut verici görülüyordu. Zamanla yönetim daha otoriter hale geldi. İfade özgürlüğü kısıtlandı ve muhalefet susturuldu. Esad'ın liderliği, 2011 yılında Arap Baharı protestolarıyla büyük bir sınav verdi. Barışçıl protestoları şiddetle bastırması, ülkeyi bir iç savaşa sürükledi. Esad, yıllarca iç savaşta Rusya ve İran'ın desteğiyle ayakta kaldı. Rusya'nın hava desteği ve İran'ın milis desteği sayesinde büyük şehirlerde kontrolü yeniden ele geçirdi. Ülkenin büyük bir kısmı harap olmuş durumda ve hala farklı grupların kontrolü altında. Ancak Esad'ın yönetimi Şam ve çevresinde hakimiyetini sürdürüyor. Milyonlarca Suriyeli mülteci olarak başka ülkelere göç etti. Ekonomik kriz, enflasyon ve işsizlik nedeniyle ülkede yaşam koşulları oldukça zor. 2011'de Tunus ve Mısır'da başlayan Arap Baharı, kısa sürede Suriye'ye sıçradı. Halk, Esad rejimine karşı özgürlük, demokrasi ve insan hakları talepleriyle sokaklara çıktı. Sert müdahale, Esad rejimi, protestoları orantısız güçle bastırdı. Bu durum, protestanların büyümesine ve ardından silahlı çatışmalara dönüşmesine neden oldu. Protestanların şiddetli çatışmalara dönüşmesi, Suriye'yi uluslararası bir savaş alanına çevirdi. Suriye rejimi, ülkenin bir kısmında kontrolünü kaybetti. Muhalif gruplar, Kürtler ve radikal örgütler ülkeyi parçalara böldü. Özgür Suriye Ordusu ve diğer muhalefet grupları, rejimi devirmek için mücadele etti. IŞİD, kaostan faydalanarak büyük bölgeleri ele geçirdi. Kimyasal silah kullanımı, 2013 ve sonrasında rejimin kimyasal silah kullandığına dair iddialar, uluslararası tepkiyi artırdı. Amerika Birleşik Devletleri ve Batı, Esad rejimini ağır şekilde eleştirdi. Yaptırımlar ve diplomatik izolasyon, Esad'a karşı ekonomik yaptırımlar uygulandı. Birçok ülke onu resmi olarak tanımayı bıraktı. Şu anki durum. Heyet Tahrir Eşşam, HTŞ, liderliğindeki cihatçılar, Halep, Hama ve Humus'tan sonra başkent Şam'a girdi. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın ülkeden ayrıldığına dair iddialar var. Rusya Dışişleri Bakanlığı, Esad'ın ülkeden ayrıldığını doğruladı. Amerika Birleşik Devletleri basını geçtiğimiz günlerde Esad ailesinin çocuklarıyla birlikte Rusya'ya kaçtığını ileri sürmüştü. Tam olarak Esad'ın ailesiyle birlikte nereye gittiği bilinmiyor.